Ya siz ne yaptığınızın farkında mısınız?
Ne bu? Yusuf'un sesi bu.
Ne düğünü ya? Yeter lan artık saçmaladınız.
Basbayağı düğün yapıyoruz.
Ne oluyor amca?
Düğün önümüzdeki hafta bağ evinde olacak.
Hangi bağ eviymiş o?
Bizim bağ evi. Mustafa Paşa'daki.
Delikanlı, sen haddini aşıyorsun.
Sizin olan her şeyde benim de hakkım var. Hasan amca.
Hamiyet Hanım bir şey söylemeyecek misiniz? Bizi desteklediğinizi, hatta bütün aileyi düğüne getireceğinizi siz söylemediniz mi bana? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet. Dedim. Baktım ki illa bu düğünü yapacaklar. Çeneleri kapansın dedim.
Ne bu ya? Sen bize sormadan bunlara tamam mı diyorsun?
Yapacak çok işimiz var. Biz çıkam. Sen de aileni toparla Hamiyet Hanım. Haydi.
Ne diyeyim ki ben size?
Oğlum.
Elleme yesinler birbirlerini.
Sence ikna edebilecek mi?
Edecek. Edeceksen merak etme.
Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Yani Hamiyet Hanım'ı nasıl ikna ettiğini de anlatmadın.
Ettim işte bir şekilde, takılma sen. Boş ver. Biz ne yapacağız onu düşünelim.
Ya Reşit amca başta yapacağız düğünü biliyor hala. Annenleri arayalım da telaş etmesinler.
Doğru dedin, haber vermek lazım.
Annene nerede kalıyoruz diyeceğiz. Ev aramaya başladı.
Anlı şanlı düğün yapıyorsunuz. Hancıoğulları da geliyor. Konakta yaşadığınızı söylemenin bundan iyi fırsatı olmaz bence.
Doğru, haklı bence. Yani nasıl olsa öğrenecek. Hiç olmazsa boş boşuna kavga gürültü çıkmasın.
Aynen.
Allah Allah, o kadar eminsiniz yani kavga çıkmayacağından. Teyze, anneme nasıl söyleyeceğiz?
Yahu eni sonu söylenmeyecek mi bu ha? Kaçış var mı bundan? Yok. Ay hadi kalkın, kalkın ayaklanam sonra düşünürüz haydi.
Siz bütün bunları biliyordunuz öyle mi?
Bir de ailecek geleceğimizi söylemiş baksana.
Oğlum.
Ya ne oğlumu ya, ne oğlumu? Kim bilir ne geçiyor yine aklından.
Oğlum vallahi bir şey yok. Siz demediniz mi? Ha? Valinin davetine gidelim. Bütün ailecek orada olalım. Her şeyi kontrolümüz altında tutalım. Demediniz mi bunları? İşte ben de o yüzden gidelim dedim. Hele bir düşünün bakalım. Şimdi bunların hepsi hancı olayım diye ortalarda dolaşacaklar. Çocuğum bari orada oluruz. Ha? Bunlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar kontrol ederiz bir.
Al yine başladı.
Şu söylediklerine kendin inanıyor musun Hamiyet? Ha? İnanıyor musun? Neyin kontrolünü edeceğiz biz? Ha? İnsanlar sorduğunda ne söyleyeceğiz? Neyiniz olur dediklerinde ne cevap vereceğiz onlara?
Yılmaz Bey, benim ağzımı açtırma. Bütün bunları düşünmek için çok geç kalmadın mı sen? Çok geç kaldın.
Baba, ya durmayacaklar belli ki. Yani düğünü de yapacaklar, gerçeği de açıklayacaklardır.
Şimdi ne yapacaksın abi? Hı? Tamam, doğrudur. Bu benim oğlumdur diyebilecek misin ha?
Bilmiyorum Hasan. Hiçbir şey bilmiyorum.
Yusuf. Tek bir şey söyleyeceğim, bir dinle. Bütün bu olanları burada, olduğu yerde bıraksak. Belli ki keyfimizi kaçırmaya çalışıyorlar. İstediklerini de alıyorlar. Baksana hiçbirimizde huzur kalmadı. Diyorum ki onlar düğün yaparken biz tatile gitsek. Yani bu gerginlik bebeğimiz için de iyi değil. Kafa dinlemiş oluruz. Hem onlar istediklerini yapsınlar, bize ne?
Tatile falan gidemem ben Bade.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.